Sevgili izleyenler, Van'da Altı Nokta Görme Engelliler Spor Kulübü Derneği'nin ev sahipliğinde yapılan Türkiye Görme Engelliler birinci Lig birinci Devre Futsal Müsabakaları bugün sona erdi. Müsabakalara seksen bir ilden futbolcular katıldı.
Van'da Altı Nokta Görme Engelliler Spor Kulübü Derneği'nin ev sahipliğinde yapılan Türkiye Görme Engelliler birinci Lig birinci Devre Futsal Müsabakaları bugün sona eriyor. Her yıl bir ilde düzenlenen Türkiye Görme Engelliler Futsal Müsabakaları bu yıl Van Altı Nokta Görme Engelliler Spor Kulübü Derneği'nin federasyona yaptığı başvuruyla Van'a alındı. Van'daki birinci Lig birinci Devre müsabakaları B iki ve B üç kategorilerinde yapıldı. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi Kapalı Spor Salonu'nda yapılan karşılaşmalar ilginç anlara sahne oldu. Bazı kurumların desteklerinin yanı sıra Van Büyükşehir Belediyesi de ulaşım, yemek, barınma ve sağlık konularında destek sundu. yirmi üç Eylül günü başlayan müsabakalar bugün sona eriyor. Müsabakalara Çankaya Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü, Nilüfer Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü Derneği, Trabzon Görme Engelliler Sanat ve Spor Kulübü, Diyarbakır Kayapınar Belediyesi Engelliler Spor Kulübü, Malatya Yeşilyurt Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü, Yeni Mahalle Belediyesi Görme Engelliler Spor Kulübü, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Spor Kulübü Derneği, Ankara Aktif Gençler Spor Kulübü takımları katıldı.
Evet sevgili izleyiciler, yarın yine aynı saatte, saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde birlikte olacağız. Hemen ardından Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan konuğumuz olacak. Dolu bir gün geçireceğiz. Yarın birçok yönüyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.